Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. İyi hafta sonlarınız olsun, gününüz aydın olsun. Can dostlarım, uzun süredir sizlerle çay falı çekmiyoruz. Bugünün niyetine e, güzel bir çay bakımı yapalım dedim. Can dostlarım, e, bilmiyorum izlediniz mi? Akşam yirmi dört sıfır sıfırda e, okunmuş suyumuzdan bir su bakımı yaptık. İzlemeyen gönül dostlarım su bakımını, akşamki su bakımını lütfen izlesinler diyerek bugünkü çay bakımına başlamadan önce genel bakım olduğunu hatırlatmak isterim. Ama özel danışmanlık, bireysel danışmanlıklarımızda da hafta sonuna özel kampanya vardır. Kampanyamız pazar akşamı yirmi dört sıfır sıfıra kadardır ama sınırlı sayıdadır. O sınırlı sayıda yerinizi alana kadar lütfen acele edin. Yorumlarda numaram vardır ama gene tekrar edeyim. sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet can dostlarım, güzel bir bakım olsun diyoruz. Çay falı sevenlere gelsin diyoruz. Abonelerim niyetlidir. Eğer bu videoya denk geldiysen, izledikten sonra memnun kalırsan abone olabilirsin. Ama bildirimlerden zil sesini açarsan videolarımdan haberdar olursun. Pek çok kıymetli dostumun abone olduğunu ama bildirimlerden gelmediğini gör- görüntülemekteyim. Çünkü bildirimler gelmemesinin sebebi zil sesini açıp tümünü işaretlemeniz gerekmektedir. Şimdi güzel bir bakım olsun dedik. Kolektifin en yüksek hayrını olsun dedik ve bugünkü çay yorumumuzu sizler için açtım. Ve şöyle de çayınızı göstermek istiyorum. Niyetleri, dilekleri belirleyelim. İsteklerimizi söyleyelim. Güzel pozitif enerjilerimizi yollayalım ve hep beraber bakıma geçelim can dostlarım. Can dostlarım, aslında çok iyi niyetli bir insansın. Oldukça iyi niyetlisin ve iyi niyetinden bir şeyleri kaybettiğini görüntülemekteyim. Herkesi mutlu etmeye çalışıyorsun kendin haricinde. Ama kırıcı olmak da hiç hoşuna gitmeyen bir eylem. Bununla beraber kırıcı olmak hoşuna gitmiyor ama şartlar bazen seni bu noktaya getirebiliyor. Onun için dikkat. Özellikle önümüzdeki hafta, yani Ağustos'un ilk haftası Neşeniz kaçmasını istemiyorsanız ve kendiniz üzülmek istemiyorsanız kırıcı olmaktan kaçının. Dedim ya, aslında kırıcı olmayı sevmeyen bir insansınız ama şartlar, durumlar bunu getirebilir. Dikkatli olmanızda fayda var kıymetli dostum. Kapanan kapılarınız olmuş. İş alanında, aşk anlamında, sevgi anlamında kapılar kapanmış. Ama kapanan kapıların senin için açılıyor. Evliysen bebek, Be- bekarsan yeni bir aşk. Ee, bol hareketli, bol bereketli işlerde gündemde, bilgin olsun. Eğer evliysen ve çocuk istiyorsan, bebek istiyorsan niyetin bebek. Bekarsan, iyi bir evlilik istiyorsan niyetim hayırlı iyi bir evlilik diyebilirsin. Niyetinde evlilik de bebek de yoksa bol bereketli kazançlara niyetlenip yorumlara sabitlediğinizde niyetime tabisiniz kıymetli can dostlarım. Kısa boylu bir insan, kısa boylu bir kişiden e, aslında bir hmm, sürpriz niteliğinde öncelikle bir haber var. Ve sürpriz niteliğinde bir haber ama bu sürpriz niteliğindeki haber, kısa boylu birinden gelen haber size yapmanız gereken bazı şeyleri hatırlatacak. Unutmuş olabilirsiniz ya da size bu kısa boylu kişi yol gösterecek. Kim bu kısa boylu kişi dersen, adında soyadında K, L, Z harfleri olma ihtimali çok yüksek can dostlarım. Can dostlarım, yarın akşama kadar çat kapı gelecek misafiriniz olabilir ve bu gelecek misafirinizden e, güzel vakitler geçirme ve birlikte bazı güzel değişimler, birlikte bir yerlere gitme, birlikte vakit geçirebilirsiniz can dostum. Yarın akşama kadar gelecek olan kişiyle. Can dostum, çay bakımımda koyun çıkmış. İyi huylu, oldukça sakin, gönlü zengin bir insanla e, tanışma, karşılaşma ihtimali çok yüksek. Ve bu insanın senin hayatında Değişimler getireceğini, büyük fırsatlar getireceğini, sana büyük faydası da olacağını söyleyebilirim. Özellikle bu kişinin koyun olarak çıkması iyi huylu olduğunu ve gönlü zengin bir insan, hatırı sayılır bir insan olduğunu görüntülemekteyim kıymetli dostum. Can dostum, ee, şükür var, niyaz var, dua var. Hmm, şimdi beklentiler yüksek, zor bir işinin olması var. Hani ümidini kesmiş olabilirsin veya gerçekleşmesi zor bir isteğin olabilir. İşte Yaradan'ın gücüne güvenip işte dua, niyaz ettiğin ve e, olması için çok dua ettiğin şeyin olması için bir kurban, bir dilek, bir adak adamalısın. Adak bekliyor işin. Eğer ki zor, hani olması, onay, onaylanması zor bir işin varsa lütfen adak ada. Adak bekliyor, bilgin olsun. Yeni bir fırsatım var. Bu fırsat sana öncelikle güzel gelecek. Yani şöyle söyleyeyim ki ilginç bir fırsat. Daha önce almadığım bir fırsat. Sana iyi gelecek bir fırsat. Bu fırsat e, kariyerinde ilerleme olabilir. Hmm, bu fırsat iş alanında hmm, çok değerli bir insanla tanışma olabilir. Bu fırsat bil ki hayatının e, yönünü değiştirecek nitelikte bir fırsat olacak kıymetli dostum. İnançlarım var, kararlarım var. İnançlarını, kararlarını savunmanı istemeyen, seni bezdiren kişiler görmekteyim. İnançlarını savun, kararlarını savun, kendini savun. Can dostum, gideceğin yönü, yapacağın işleri kendin seç. Her şeyin iyisi seni bulacak. Çay telvelerinde koltuk çıkmış. Üst makamlarda bir işin varsa bu işin hallolacak. Evraklı, resmi evraklı, e, projeli, planlı bir iş üst makamlara bağlıysa, devlet dairesine bağlıysa güzel haberlerim var. Üst makamdan hiçbir işim yok diyorsan e, sizin Başarılarınızın farkına varılacağı ve e, bu kişiler tarafından size yeni fırsatlar sunulacağını söyleyebilirim. Bu ne demektir can dostlarım? Üst makamlardan dediğim patron, e, müdürlerden başarılarınız fark edilecek, çalışmalarınız takdir edilecek ve size yeni fırsatlar sunulacak olabilir. Üst makamlardan dediğim gelecek bir okul haberiyle iyi bir okula geçiş, iyi bir sınavın başarı notunu almada olabilir. Sen kendi hikayene uyup al, kabul et kıymetli dostum. Dostlarından veyahut da sevdiğin insanlarla aranı bozmak isteyenler var. Yani ee, sana kötüleme, sana yanlış tanıtma, sana seni kandırma olabilir. Sevdiğin insanlarla veya dostlarınla ilgili söylenenleri kabullenmeden önce iyice bir düşün ve değerlendir diyor benim bakımım. Bir hediyem var. Ama bu hediyeyi verecek olan kişiye daha önce bir iyilik yapmış olabilirsin. Uzun süredir planladığı bir olay bir türlü gündeme getirememiş olma ihtimali yüksek. Bu insan seninle e, bir hediye alıp vermek, bir hediyeleşmek, sana teşekkür etmek istiyor. Kısmetlerinin çoğaldığı bir dönem ve bu size çok iyi gelecek. Özellikle Ağustos ayında kısmetleriniz çoğalacak ve hoşlandığınız birinden gelecek bir haber var. Bu hoşlandığınız birinden gelecek haberle ilişkinizi daha üst mertebeye taşıyabilirsiniz kıymetli dostum. Ya da var olan evliliği yeniden kurtarabilirsiniz. Bekar olan kızlarımız için söyleyeyim. Bekar olan delikanlılarımız için söyleyelim. Güzel bir evlilik olabilir. Güzel bir evlilik hiç tanımadığın bir insandan, özellikle çalıştığın iş yerinden olma ihtimali yüksek. Çünkü uzun süredir o kişinin gözündesin. Farkındasın ya da farkında. Ama aranızda yaşadığınız bir ilişki olmayabilir, bir konuşma olmayabilir. Fakat yeni bir aşkın başlangıcını, yeni bir ilişkinin başlangıcını söylüyor benim bakımım.
Emeklerin var, çabaların var. Emeklerinin, çabalarının karşılığını alamadığını, maalesef ki takdir görmediğini ben söylüyorum, sen de zaten onaylıyorsun. Çünkü gerçek olan bu. Ama asma ağacın var. Kariyerinde tırmana tırmana emeklerinin, çabalarının sonuçlarını dişinle tırnağınla söke söke takdir göreceğini, alacağını görüyorum. Tırnağını geçirdiğin şeyi çabayla sarf ederek kabullenip alacaksın. Zaten verilecek de bilgin olsun. Alacağın bir haberle kısa bir yolculuk yapabilirsin. Bu kısa bir yolculuk e, bir hasta haberi olabilir veyahut da bir e, rahatsızlık, kaza tarzı bir haber olabilir. Yani önce duyduğunda heyecanlanacaksın. Panik yapacaksın, hemen gitmek isteyeceksin. Aldığın habere göre bazı gönül dostlarım o kısa yolculuğa çıkacak, gitmek istedikleri yere gitmek için, bazıları çıkamayacak. Neden mi? Çünkü fırsatları imkan vermiyor. Maddi olanak da izin vermeyebilir. Bununla beraber çoluk çocuk herhangi başka genel sıkıntıdan dolayı gidemeyebilirsin. Ama gitsen de gitmesen de daha sonra bu haberin çok çok önemli olmadığını, yani senin korktuğun derecede nitelenmediğini, en azından güzel olduğunu anlayacaksın. Kısa süre şaşkınlık, kısa süre heyecan, kısa süre üzüntü yaşayacağın bir haber bu can dostum. Kalabalığın çıkmış, bir kalabalıkta, bir dışarıda veya içeride, evde de olabilir, bir kafeteryada veya bir başka yerde. Bir kalabalıkla beraber geçirilecek vaktinde söz konusu. Hakkın olanı alamadığını, hakkın olmayan şeyleri yaşadığını söyleyen gönül dostlarım. Yaptıklarının karşılıklarını almamış veya yaptıklarının karşılıklarını ters almış olabilirsin. Hakkın olan, gerçekte olan şeyleri alacağını, hakkının seni bulacağını söyleyebilirim. Özellikle hakkın olan şey Ee, özel hayatınla ilgili ise sen, sana hak ettiğin saygı ve sevgiyi göstermekten maruz bir insan. Hani sevgisini, saygısını gösteremeyen bir insan olduğunu sana söylemek isterim can dostum. Seviyorsa da sevgisini gösteremiyor. Sayıyorsa da saygısını gösteremiyor. Biraz soğuk bir insan olarak çıkmış kıymetli dostum. Hayatının küçük lükslerinin farkında değilsin. Çektiğin sıkıntılar yüzünden hayatına gelen küçük küçük lüksleri görmüyorsun. Bunlar e, çay bakımında küçük küçük kahveler şeklinde, küçük küçük kalpler şeklinde çıkmış. Aslında küçük küçük lükslerim var. Tadını çıkarmıyorsun. Ee, bu aralar özellikle mümkün olduğu kadar kalabalık değil de yalnız başına vakit zaman geçirmeni öneririm. E, işinden geri kalan özel yaşantını tek başına dinlenerek, tek başına gezerek, tek başına kalarak, kendinle baş başa kalarak, düşünerek, sorgulayarak, yargılayarak doğru kararları, doğru yönleri yalnız vermek için bol düşünme, az eylem. Bol düşünme, az kalabalığa katılmanı öneririm can dostum. İyi yapılmış bir iş var. Çok iyi yapılmış ama karşılığı alınmamış. Oldukça iyi yapılmış, oldukça çaba gösterilmiş. Bu iyi yapılmış iş, iş yeriyle ilgili ise eline geçecek fırsatlar ve para var. Bu iyi yapılmış iş, aşk adınaysa neşe, mutluluk, minnet var. İyi yapılmış işin cevabı iyi. Aydınlanmaya giden yol olarak çıkmış kıymetli dostum. Aile hayatında sıkıntılar görüyorum. Bu senden de kaynaklı olabilir. Aile içerisindeki diğer aile fertlerinden de olabilir. Bu mutlu olmak istenilen ailenin, sıkıntılı ailenin maddi ihtiyaçlarından dolayı sıkıntı yaşandığını, duygusal anlamda sıkıntı yaşanla, yaşandığını gö- görüyorum. Bu ailede e, güvenilir ilişki yok.
Birbirinize iki kişinin güven konusu kalmamış. Bu aile mutluluktan şu anda uzaklaşmış. Ama ailenin diğer fertleri bu olaydan kötü e, etkilendiğini söylemek doğru olur. Aileni kurtarmak istiyorsan, mutluluğu yakalamak istiyorsan, yeniden tekrardan diyorsan, e, bir şeylere geç kalmadan tekrar gözden geçirmeni öneririm. Geçti bitti diyebilirsin. Geçen biten bir şey yok. Tekrar gözden geçirilmesi gereken şeyler var. Ve bu ilişkinin kurtulması için planlar yapılmalı. Ve bu ilişkinin kurtulması gözle görülenden fazla bir şeyler yapılmalı. Hani sınır zorlanmalı. Elimden geleni yaptım değil, elimden gelmeyeni yapmalı. Ben bu kadar yapabiliyorum deyip kestirip atmamalı. Bu ilişkiyi kurtarmak istiyorsan sen kurtaracaksın. Bana ne diyorsan da tabii ki fikir senin. Ben sadece kötü zamanlamada kalmadan, geç kalmadan, bir şeylerin sonu gelmeden bir şeylere planlı, projeli gözden geçir diyorum. Ama sen bitti diyorsan ben ısrarla bitmedi. E, fakat olması için de gözle görülenden fazlasını yap diyorum. Evet, can dostum, bir insanla hayatın kesişecek. Bir insanla hayatın birleşecek. İmzalı, kağıtlı, planlı, projeli birbirinize bağlanacaksınız. Bu bağlanma bir ortaklık adınaysa aldım kabul ettim. Bu bağlanma bir iş yerine girişse aldım kabul ettim. Bu bağlanma bir aşk üzerine ise birlikte mutlu mesut olmak için bir söz verme, bir imza akti ise de bu insanla barışmayı hangisi ise sana uyanı aldım kabul ettim demen de niyetime tabisin. Ama hangisi olursa olsun hayatın şekillenecek. Hangisi olursa olsun hayatın düzene girecek. Ve bu konuda da mutlu olacağını sana dile getirmek isterim can dostum.
Bazı olayları zamana bırakmışsın. Her şeyin kendiliğinden çözülmesini istemişsin. Bazı olaylar zamana bırakılan olayların zamanı gelmiş ama kendiliğinden çözülmediğini görüp kabullenmeli, ona göre dikkat etmelisin. Ön plana çıkmak istiyorsan daha fazla çaba harcamalısın. Ön plana çıkmak istediğin konu ise işte aşksa aşkta. Ön plana çıkman gereken konuda çaba harcamalı ve yeni kararlar almalısın. Özellikle yeni kararlarda çok inatçı olduğunu ya da endişeli olduğunu görüyorum. Can dostum, gurur çok güzel bir şeydir. Yerinde ve dozunda olursa kendini ölç biç, yeni karar almaya gayret göster. Sen benim bugün bakımımı dinlemiyorsun. Beni çok çok iyi tanıyorsun. Ne söylediğimi de zaten net anlıyorsun. Ben sana gurursuz ol demiyorum ama bazı şeylerden vazgeçemiyorsan gururunu bir tık geri çek diyorum. Başarılarınız var. Başarılı olacağınıza inanan kişiler de var. Başarınız karşısında şok olacak kişiler de var. Ve başarılarınızı kıskanıp çekemeyenler de var. Hepsi seni bekliyor. Sen ayaklarının üstünde sağlam bastıktan sonra hiçbir şeyden korkma. Hem kendine güven hem Rabbime güven. Evet can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Ee, bugün kaçta hangi bakımı yapalım? Bugün kaçta ne bakımı yapalım? Yorumlara sabitlerseniz çoğunluk hangi bakımı saat olarak da kaçı isterse e, güzel bir bakım yapalım. Ben e, saat beş civarı altı civarı kahve bakımı diyorum ama sizlerden de cevap bekliyorum. Sizleri seviyorum. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Özel bakımlardan, bireysel bakımlardan faydalanmak istiyorsanız acele ediniz. Sınırlı sayıdadır. Kendinize dikkat ediniz. Kolay gelsin.